Lazım. Biraz yanacaksınız ama ufak ucundan.
Çok hızlı koşman lazım Leyla.
Yok, koşmasına gerek yok, problem yok. Yani çöpe atacaksınız. Şu arkada çöp var ya. Şu bak karşınızda solunuzda çöp var. Onu atmanız lazım.
Hocam kız hayalet sürücüye döndü.
Tamam, yok yok, çok yanmadı, çok yanmadı, sıkıntı yok. Tamam, onu çöpe atın. Atabiliyor musunuz şu an? Tamam. Şimdi spatulayı aldığınız yere bırakın şöyle, yardımcı olayım ben size.
Geçiyoruz.
Aynen.
Tamam.
Hadi hastaneye
Biz abi gel yarışalım yüz bin dolarla.
Size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani.
Ya vazgeçtim, vazgeçtim, vazgeçtim.
Yüz binim ver.
Kemerini tak.
Vazgeçtim.
Kemerini
vazgeçtim. Vazgeçtim.
Ananı sikeyim. Haydar! Orospu Haydar.
Neyse çıkışımız var, çıkışımız.
Yaşıyoruz. Allah'ıma çok şükür lastik yok.
Arabada e, şurada uyandım.
Merhaba, ben geldim.
Merhaba. Arabada kim?
Aha.
E, bu kim?
Evet hocam, bir dakika.
Bir saniye. Ruby? Bu kim?
Ya Aşkım ben onu sen sandım ya.
Arabadaki kim?
Melih bak uçuyorsun. New York, America, United States, America.
Ulan hayat.
Merhaba.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Ana.
What the fuck?
Anlatırım en acısı ölmüyor da insan, ben bunu da atlatırım.
Yeter lan yeter!
Sikim. Ananı sikim hayır. Ya! Of! Kafayı yiyeceğim ha!
Deha beşinci.
Allah.
Al beni.
Ne aldı? Kimi aldı?
Abi.
Gel. Nasıl aldım ben de bilmiyorum.
Balık çekiyorum bir dakika.
Gel.
Bir dakika balık çekiyorum.
Gel, gel, Dur balığı.
Bozar mı?
Her şey çek çek. Her şey çok karışık. Harbiden hasarlı aynen. Ya bakınca da hasarlı gibi duruyor.
Abi dönüş yolunu niye işaretsin? Aynı yere dönüyor zaten. Allah kahretsin. Ablacığım.
Abo.
Ana.
Abi ne haber?
Abi kötü. Parası düştü kadın, al onu. Dur doktor çağıralım.
Lan.
Şarkıyı da kıstırdı bana ya.
Kısmadı. Öyle bir şey yok.
Amına koyayım. Of ya, götünüz başınız rahat dursun amına koyduklarım.
Karşılaştım. Tekrardan U dönüşü attı. Olumlu, şahıs yavaşladı, inin.
Etkisiz.
Olumlu, çok güzel.
Amına koyayım.
Hangi aracı alıyoruz?
Hayır hayır hayır. Ananı sikeyim.
Ay, yanına bakın, yanınıza bakın. Merhaba.
Aşkım dikkat et. Merhaba.
O bir kuş, o bir uçak.
O benim
Ay.
Ah!
Size şeye galeriye araba satmaya gideceğim de onunla gideceğim. Niye uğraştım ki ben?
Abi bak şu an süze süze gidiyorum. Neredesin? Bakayım, gördüm seni. Bak yanına bak, yanına bak, yanına bak aşkım, yanına bak. Bak yanına bakın, yanınıza bakın.
Gördüm. Aşkım Dikkat et.
Merhaba.
Merhaba.
O bir kuş, o bir uçak.
O benim kocam. Aşkım.
Çakıldı.
Aa!
Aşkım. Of ya.
Abi affedersin de niye çarptın?
Kapışıyorduk yandaki araça da.
Oynanılır mı? Hayırdır lan benim önüme kırıyor.
Dün şey yapıyoruz. Ahmad'ımla böyle gidiyoruz, tamam mı?
He.
Ahmad'ım gaza geldi, sol beni geçmek için sol şeridin soluna yanaştı, tamam mı?
Oo.
Lap diye altında burun buruna girdiler hemen şu noktada. Ananı.
İyi misin?
Takip ettim geldim.
Maskeli ve bıçaklı mı böyle?
Biz gizliyiz. Bizi tanımazlar.
Yemedim.
Anonim.
Ye Senin anonim.
Hayır ya, anonim insanlarız biz. Niye benim anonim ya?
Sen niye sen abla bu çok küfrediyor.
Sensin anonim, ben değil.
Böyle sekiz dokuz gibi gitsek ya kapısına, olmaz mı? dokuz.
Onun
Okey değil mi?
Ne oldu lan? Ne oldu?
Onun
Ne yaptın? Bir şey yaptın sen.